Yecüc-Mecüc nedir? Ne zaman çıkacak? Neler yapacak? Ondan sonra artık kıyamet mi kopuyor? O süreci bir dinleyelim Şimdi sizden. Şimdi Yecüc-Mecüc konusu aslında bize Kur'an-ı Kerim'in anlatı en temel meselelerden bir tanesi. Kehf Suresi içerisinde. Tabi Kehf Suresi ayrı zamanda anlaşılacak. İşte anlamaya çalışıyoruz. Buradaki benim anladığım mesele şudur. Dünyayı başka bir türün istilası başlatılmış. Zamanın bir noktasında başlatılmış. Bu Kehf suresinde anlatılmış ve bunu Zülkarneyn o başladığı noktada engellemiş ve insanlığa bir zaman dönemi açmış. Peki bu ne zaman ikinci istila? İkinci derken aynı anda oluyor bu ikisi ama ikinci olarak biz görüyoruz çünkü biz daha o güne gelmedik bizim geleceğimizde. O da Enbiya suresinde anlatılıyor. Enbiya suresinde e, Hadeplerin bütün Hadeplerin üzerinden Hadep. Burada geçen kelime Hadep. Bunu tepe diye çevirmişler meallerde. Bu aslında tepe değildir. Hadep bir ufa görüntüsünü işaret eder. Hadep devenin hörgücü demektir. Devenin hörgüçleri üzerinden. Bunu anlayamadıkları için tepelerin üzerinden demişler. Ve böyle çevrilmiş gelmiş. Bütün meallerde bütün tepelerden diye. Tepe bile desek bunlara. Yani ben onlara ufa diyorum ama tepe diyelim. Bütün tepelerin üzerinden demek bunu uzaydan bir saldırı olduğunu zaten açıkça gösteriyor. Hadep dediğin zaman daha açık. Ufaların üzerinden. Hadep yani bir uçağın daire şekli çizeyim ben sana. O neyse o Hadep odur. Hadeplerin üzerinden dünyaya saldıracaklar. Ve insanlar şöyle diyecek. Biz bundan gafil kaldık. Allah'ım biz kendimize zulmettik. Neden zulmettin sen kendine? Bunun böyle bir istilanın olacağını Kur'an-ı Kerim sana bütün her ayetinde anlatıyor. Ve buna karşı bir düşman var şudur senin düşmanın diyor. Bütün ayetlerde bunu söylüyor. Buna tedbir al diyor. Bu olacak diyor. Geçmişte başlatıldı bu saldırı. Bunu Zülkarneyn engelledi. Sana zamanı açtı. Sen kısıtlı açılmış bir zamanda kontrollü bir yerde yaşıyorsun. İnsanlık medeniyetini geliştir. Birbirine girme. Zamanını kaybetme diyor. Sen bunu anlayamadıysan şöyle diyorsun. Bütün insanlık bunu söylüyor. Allah'ım biz bundan gafil kaldık biz kendimize zulmettik. İnni küntü minez zalimin. Bu aynı zamanda bir peygamber duasıdır. Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnında yapmış olduğu duanın sonuna eklediği kalıp cümledir. Şimdi bunu söyleyebilmek için bütün bu bilgileri işte bizim gibi bunu anlamadan, bilmeden yaşayıp gitmek. Sanki bu zaman bizim kendi özel hakkımızmış, doğal hakkımızmış gibi davranmak. Halbuki öyle bir şey yok. Sistemi kontrol edenler bize bu zamanı özellikle Allah'ın izniyle açmışlar. Biz onların içinde yaşıyoruz. Şimdi Yecüc Mecüc saldırısı iki aynı anda yapılıyor aslında. Biri geçmişin bir döneminde biri de gelecekte. Bunu da işte bu zaman sistemini anlayınca anlıyoruz. Bunu şöyle düşünelim. Bir ülkeye saldırmak istediğin zaman onun bir ucundan başlarsın saldırıya. Bir de bu ucundan da başlayabilirsin. İki tane. Çünkü ortadaki zamanı da böyle sıkıştırayım bu ülkeyi fethedeyim dersin. Başladığın yerdekine geçmiş desek, buradakine gelecek desek, bu iki saldırı aynı anda olur ama buradaki insanlar daha henüz buradaki saldırıyı göremedikleri için oraya belli bir zaman geçeceği için o gelecekte oldu zannedebilirler. Bunu böyle düşünmek lazım. Yani aynı anda oluyor saldırı ama bir tanesi kapanıyor, kilitleniyor gelecekteki saldırıyı da yani bunu da şöyle düşünmek lazım. Mesela dünyayı bir uzaylı saldırısı olsa ilk önce nereye saldırır? En gelişmiş ülkelere saldırır değil mi? Diğer ülkeleri daha sonra hallederim der. Çünkü onların teknolojisi yetmezler. Yani gideceği yer işte Amerika'dır, Rusya'dır falan belli yerlere saldırır. Aradakiler belli bir zaman içerisinde bunun farkına varamayabilirler. Orada da o kendi uçan dairelerini uçurtur, oraları fotoğraflarını çeker, gözlemler, istihbarat toplar. Şimdi biz şu anda insanlık tarihi boyunca bir sürü ufa görüntüsü var. Bunlar aslında böyle değerlendirmek lazım. Yani bu insan oğlunu dünya üzerinden silmek için yapılan bir saldırı. Başka bir türün dünyaya saldırısı. Dünya istilası. Bu dünya istilasını bize anlatan Kur'an-ı Kerim'de bunu Zülkarneyn'in kontrol altına aldığını belli bir yerde, dönemde söylüyor ve bu zamanın geleceğe doğru açıldığını söylüyor. Gelip tavan edecekler. işte devler, cüceler olduğundan da bahsederler. Bu belli mi? Nasıl bir varlık oldukları? Bunlar e, cinler olduğunu söyleyebiliriz. Yani bunu da şöyle düşünelim. Bu aynı insan formunda yaratıklar bunlar. Ve bunların e, mesela Yecüc, Mecüc, Ucaç, Ecaç. Kökü budur Arapçada. Ucaç Acı demek, acı su demek aslında, acı. Yani e, onu mesela daha derinleştirirsek bu kelimeyi, onların gezegeninde bizdeki bir, gibi bir su yok, acı su. Daha acı, yani biraz değişik bir kimyasal yapısı değişik olan bir şey. Oradan geliyor isimleri. Yüceç, mecuç, ecuç, mecuç. Yani o kelimenin kökeni Muhteviyatı. o. Muhteviyatı o veya onların kendi şeylerinde, genetik yapılarında dolaşan bir sistem olabilir. Ama bunların hepsinin Kur'an-ı Kerim ayetlerini incelediğimiz zaman işte iblisenin bir türe dayandığı ve onun soyu olduğu ve onun istilacı güçleri olduğunu anlıyoruz. Zaten onun ön çalışmaları şu anda dünyada işte bu sistemlerle yapılmaya çalışılıyor. Yani dünya insanlığı belli bir yere sıkıştırılıp artık değişik tekniklerle üzerinde artık her türlü deneme, her türlü çalışma insanlığın sonunu getirmeye dönük bir sürü sistem uygulanmaya çalışıyor. Orada insanlar o günkü şartlarda Zülkarneyn'den yardım istiyorlar. Bize bir set yap diyorlar. Bu setin yapılışını da anlarsak onu anlayabiliriz. Şimdi seti geçmiş İslam alimleri iki dağ arasında tuğlaların demirden olduğu, üzerine erimiş bakır döküldüğü bir sistem gibi düşünmüşler. Ve bu setin arkasında kaldı bunlar sonra çıkacak demişler. Kur'an-ı Kerim ayetleri bu işleri, yapılan işleri dünya içinde diye özellikle vurgulayarak anlattığı için böyle yorum yapmışlar. Yani fit dünya dünyanın içinde. Şimdi dünyanın içinde oluyorsa bu iş bu de dünyanın içinde olması gerekir diye düşünerek böyle bir yorum yapmışlar. O gün için dünyanın değişik yerlerine ulaşma imkanı olmadığı için bu yorum kabul görmüş. Gelmiş günümüze kadar. Ama bugün öyle değil. Dünyanın keşfedilmeyen yeri yok. Bu setten de eser yok. sette bulamıyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim'de çok açık ayetlerde var. Settin ne üstünden açılacak, ne içinden delinip geçilebilecek. Eğer üstünden aşılamıyorsa, bugün uçaklarla uçulmadık yer olmamasına rağmen, bu settin üstü aşılmış olması gerekiyor. O zaman bu setti dünya içinde aramanın bir manası yok. Peki o zaman set nerede? Nasıl bir şey yaptı? Orada şunu söylüyor, bana, Demir bloklar getirin dediği yerde Züber el Hadit diyor. Züber şu demek? Kağıt, yaprak demek. Zebur'dan geliyor bu. Kitap yaprağı demek. Yani saç levha istiyor orada. Hadit dediği Züber el Hadit saç levha getirin. Saç levhalardan bir sistem oluşturuyor Zülkarnayn. Ve bunun altına bir ateş yakıyor. Bunu dünyanın her yerinde oluşturuyor. Ve üstüne bir şey döküyor. Bu şekilde set oluşuyor. Şimdi o üstüne döktüğü şeyde de ihtilaf var. Orada geçen kelime kıtran. Yani katran. Yani petrol. Ama bunu o gün için akıllarını almadığı için buna demişler ki bu demir bloktan yaptıysa üstünde erimiş bakır dökerek ancak böyle sağlam olur. Katran kelimesini erimiş bakır diye çevirmişler. Fakat katran kelimesi Kur'an-ı Kerim'de bir tek orada geçmiyor. Başka bir yerde Süleyman Aleyhisselam'ın e, bulunduğu bölge tarif edilirken biz Süleyman'a katran pınarları akıttık diyor. Şimdi katran pınarı eğer erimiş bakır ise bakırın erime derecesi belli. Bin bilmem kaç derece. 1200'den aşağı değildir. Şimdi bunun dünyanın üzerinden bu şekilde pınar halinde akması için o bölgede ya bir volkan olması lazım ya da o bölgeye girilememesi. Yani sıcaklığın 1200 dereceyi aşmış olması lazım ki orada erimiş bakır aksın. Ve bu bakır akmışsa bir gölge oluşturmuştur. Şu anda dünya üzerinde biz böyle bir bakır, bakır gölü görmemiz lazım. Hani şimdiye kadar donmuş diyelim ama bakır gölü. Bir geçit olabilir mi? Ha şöyle hani bu bak, deliklerden de bakır meselesi Kur'an'da o gidiş geliş olabilir. Içindir, geçit açılıp ondan sonra içeri girmesi mümkün olabilir. Olabilir. Bak şu bakır meselesini anlayalım. Bu bakır ermiş bakır değil. Onu anlatıyorum. Saç levhaların üzerine petrol döküyor. Petrol ne oluyor? yüksek orada akkor hale getirdi diyor levhaları. Yani nar haline getirdi. Birdenbire o petrol orada yandığı zaman buradan bir sürü gaz çıkar. Yanıcı, yakıcı gazlar çıkar. Bunlar çok hafif atmosferin en üst tabakasına gider. Ve bunu yaparken de şöyle bir şey söylüyor. E, hatta izal beynes sadafein. Bu şu demek? Hatta bekledi o zamanı bekledi ki iki şey bir araya gelsin, birbiriyle izalansın. Bunlardan ikisi mesela dünyadan biraz daha büyük bir gezegenle sanki bir araya gelmesi tarif ediliyor gibi. Dünyanın atmosferinin en üst tabakasına giden gazlar yanından daha büyük bir gezegen çekim alanına kapıldığı zaman buradan oraya aktarılır ve onun etrafını sarar ve orada bir sera etkisi artışı olur. Sera etkisi artışı şu demek, atmosfer birkaç tabakadan oluşur. En yukarıdaki sıcak, ortadaki çok soğuk, en alttaki çok sıcak olur. Sen aşağıda istediğin e, bir metalle neyle yaparsan yap bir uzay aracı yapsan bunun camında çatlatırsın metalde patlar o ısı derecelerini birdenbire geçemezsin. Bir sıcaktan bir soğuğa geçtiğin zaman bu şekilde itici bir şey yaptım ben diyor. Benim anladığım bu. Ve onlar kendi gezegenlerine hapsoldular. Ve oradan çıkamıyorlar. Ama bu doğal bir şey olduğu için bir sonraki ayette şöyle söylüyor. Bu Rabbimden bir rahmettir. Zülkarneyn'in ağzından söylüyor bunu. Bu Rabbimden bir rahmettir vaat, hak vaat yani kıyamet zamanı yaklaştığı zaman bunu yerle bir eder. Yani doğal olarak bu yerle bir olur. Doğal olarak yok olur ve oradan yecüc mecüc akın akın çıkarlar. Ve onların hepsi birbiri içinde dalgalanırlar. Ve orada da sura üfürülür. Yani kıyamet başlıyor ve hepsini bir araya toplarız. Yani insanları ve onları hepsini bir araya toplarız. Burada insanlar ve onları ayrı bahsedildiği için bunların İnsan türünden ayrı bir tür ama formlarının insan formunda olduğunu anlıyoruz. Şimdi burada öyle bir şeyden bahsediliyor ki Zülkarneyn'in yaptığı set. Başka yorumlar olabilir mi? Olabilir. Bir şey demiyorum. Bunu mesela şu anda CERN'de manyetik alanlarla değişik deneyler yapılıyor. Burada bir kara delik açıp başka bir zamandan buraya transferden bahsediyor. E, vaktimiz azaldı hocam toplayabiliyor muyuz? Toplayalım. Burada şunu anlayacağız. Bütün şeyimiz dünyaya bir başka türün istilası var ve bunun ön aşamalarında biz bugün yaşadığımız bütün olaylar buna bağlı. Decalit sisteme götürülmeye çalışılan bir dünya sistemi var. Buna karşı bir bilinç geliştirirsek etrafımızda olan biten olayların da ne manaya geldiğini anlayabiliriz. Evet. Bu evet. önemli olan bu. Evet hocam.